Ekrem Oto Döşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Mercedes CLS serisi C257, yani şu ana kadar yapılmış olan son CLS serisi aracın velur halı paspas takımının incelemesini yapacağız. Halı paspas takımımız görüldüğü gibi 4 parçadan oluşmakta. Mercedes uyumlu klipsleri ile kahverengi renkte araca özel uyumlu bir vaziyette imal edilmiş vaziyette. Halı paspas kenar rengi ve dikiş ipi rengi burada daha net görülüyor. Şöyle yaklaşalım. Bunlar tamamen müşteri isteğine göre özelleştirilebilir nitelikte. İnternet sitemizden, yani ekremotodöşeme.com üzerinden halı paspas rengini, dikiş ipi rengini, tüm paspas özelliklerini sizler belirleyebilirsiniz. Müşterimiz aracının AMG olduğunu belirtti ve AMG metal paslanmaz çelik logo ile ürünü istediğini söyledi. Biz de bu şekilde üretim yapıp ürünü hazırladık. Paspaslar Süper Velur serisi bir üründen imal edildi. Tabanı kauçuk destekli bir yapıda. Üzerine dökülen sıvının taban halısının sızmasını önler nitelikte. Uyumlu, Mercedes uyumlu sabitleme klipsleri ile üretilmiş vaziyette. Sadece bu renkte değil, onlarca farklı renkte üretim yapmaktayız. Şöyle gösterelim. Örneğin ortadaki katalog özel velur serisi. Hemen burada standart halı serisi ve üstte Süper Velur serisi var ki burada tanıyan arkadaşlar olacaktır. Mercedes'in orijinal halıları da mevcut. Kanallı Mercedes halıları da mevcut. Ürünü isterseniz Mercedes metal logo seçeneğiyle de satın alabilirsiniz. Onu da şöyle gösterelim. Metal logo seçenekleri paslanmaz çelikten üretilmiş vaziyette. Asla paslanmaz nitelikte olduğunu söyleyelim. Ekremotodöşeme.com üzerinden veya ürünü hemen video açıklamasına bıraktığım linke tıklayarak ürünü daha detaylı inceleyebilir, özelleştirebilir ve özelleştirerek satın alabilirsiniz. Kredi kartı, EFT veya kapıda ödeme ile ödeme yapabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.